SELAMLAR! Ben Öznur.
Ben Sude.
Hadi Konuş başlıyor.
Evet hayatım, bugün ne yapacağız anlat bakalım.
Bugün bir tane konuğumuz var.
Bir tane konumuz var.
Bir tane <laughs> konuğumuz var bugün.
<laughs> Önemli bir detay.
Köpüğümüz yok bugün. Alkışlarınızla konuğumuzu alıyoruz. Birinin yanında biri geldiğinde ne denir? Komisyon değil de...
Hoş geldin.
Eşantiyon.
Eşantiyon olarak telefonu ve poğaça soru
Mantar.
Telefonun...
işareti açmış bu arada.
Ablam da mantar seviyor muydun demiş.
Evet, şimdi bugünkü konumuza geçelim. Bugün mükemmel bir konumuz var ve yanımızdaki de bir erkek olduğu için.
Erkek.
Bana böyle ithamlarda bulunmayın.
Bugünkü konumuz erkek yalanları.
Bence biraz bize kendinden bahseder misin?
Ben Saruhan, 25 yaşındayım. Profesyonel bekarım.
Taliplerimizi bekliyoruz Saruhan için.
Instagram şuraya.
Sokak fo, Saruhanki, sokak fo,
Sokak foya gerek yok. Kişisel.
Yo ama niye öyle diyorsun?
Saruhanki.
Sokak falan baksın desin bu çocuk ne güzel fotoğraflar çekiyor. Belki benim de fotoğrafımı çeker.
Sokak foya şuraya.
Gelir.
<laughs> Çok ikna oldum.
Çok seversin yalanı diye düşünüyorum.
Evet, yani yerine göre kullanmayı bilmek lazım.
Yerine göre.
Yerine göre bir enstrüman olarak kullanılabilir.
O yerleri çok merak ediyorum. Ne oluyor da o yalan geliyor mesela? Niye yani?
Ve bütün erkeklerin aklına o yalanlar geliyor.
Evet.
Sanki bir beyinde toplanıyor da.
100 kişiye sorduk, hepsi bunu söyledi demek isterdik ama Google'dan aldık.
Bir tane arkadaşımız yok.
İlkini söylüyorum o zaman. Benden daha iyilerine layıksın.
Çok klişe.
Ben hiç bu lafı duymadım bu arada.
Ben terk edildim. Ben de öyle bir şey duymadım. Benden daha iyilerine layıksın diye.
Yani bu yalan bende hiç yok.
Bunu erkekler söylüyor mu ya?
Söylüyor.
Söylüyormuş.
Bana söylendi çünkü bu daha önce.
Hayır, kadınlar da söyler. Onda bir şey yok ama yani genel olarak erkekler hani işte şu mantık var ya, kızım bizim ailevi sorunlarımız var.
Evet.
İşte sen benden daha iyilerine layıksın.
Herkese karşı böyleyim, sana karşı değilim klişesi.
Aynen, aynen, aynen öyle. O klişe. O yüzden ne düşünüyorsun bu yalan hakkında sence?
Sen ne hissettin sana söylendiğinde mesela?
Ya bırakmak istiyorsan bırakabilirsin tabii. Bahanelere gerek yok kısmı geliyor aklıma.
Bence de bahaneye gerek yok.
Daha iyilerini zaten
Niye?
Layık.
ararsan bulursun ama ben zaten belli bir ilişkimiz var.
Heh.
Daha iyisini niye arayayım ki?
Niye arayayım? Aynen, çok haklısın.
Ne kadarlık bir ilişkiydi?
Konuşmak istemiyorum bu kadar.
Bir ay.
<laughs>
Terapi yapmaya başladım. Bu kadar mı yorumlar?
Ben şöyle söyleyeyim. Kesinlikle böyle ayrılırken hani böyle çok bir <laughs> çok şey olmayalım diye.
Şurama yalan bulaşmış gibi.
<laughs> Çok şey olmayalım.
İğrenç güldüm.
Kötü ayrılmayalım diye söylenilen bir yalanmış gibi geliyor bana.
Yumuşatmaya çalışmayla alakalı biraz bence.
Aynen, hani sende bir sıkıntı yok, bende bir sıkıntı var, merak etme.
Sen kendini suçlu hissetme, ben gidiyorum, kendine çok dikkat et.
Aynen, aynen öyle. Bence o yüzden öyle bir yalanmış gibi geliyor bana.
Ama gerçek neyse o söylenmeli yani.
Kesinlikle.
Aynen.
Ya direkt desin ben şunu şunu, hatta seni sevmiyorum bile dense daha iyi bir şey bence.
Daha iyi.
Ama sevmediği doğruysa.
Tabii canım. Niye yalan? Onda yalan söylemesin insanlar.
Tabii. Ama var böyle insanlar.
Çok yaşamış gibi konuştun.
Çevremde tanıdığım birkaç arkadaşım var.
Peki bu erkek değil, bunu herkes söyleyebilir de sarhoştum hatırlamıyorum.
Ama bak şimdi şöyle.
<laughs> Bu kadar klişelerle mi ilerleyeceğiz?
İşte klişe erkek yalanları zaten.
Sarhoştum sen sandın. Ben de bunu.
Heh, ay. Sarhoştu mu? Yani erkeklerin kısmı şöyle. Genel olarak ülkede böyle erkekler daha çok aldatır böyle algısı olduğu için.
Algısı.
O yüzden bunun erkeklerin söylemesi daha muhtemel. Ki sarhoştum sen sandın mı hiçbir kadının söyleyeceğini düşünmüyorum ben açıkçası.
Ya işine gelmemek gibi bir şey ya.
Sen sandım değil zaten. Sarhoştum hatırlamıyorum kanka.
Ha, hatırlamıyorum.
<laughs> Onu ben söyledim.
<laughs> Onu da bir kadının söyleyeceğini ya çok nadirdir bence.
Onu ben söyledim.
Söyleniyor. Ben daha çok kız arkadaşlarımdan duydum. Ya ben duymadım da onlar söylüyorlardı.
Sarhoşluk kaçış olarak kullanılıyor bu arada ya.
Herkes arkadaşlarına bir şey yapıyor.
Ya işine gelmeyen bir şey yaptın diyelim. O an canın istedi yaptın. Sonra diyorsun ki sarhoştum hatırlamıyorum. Çok önemli bir şey değildi. Kapanıyor mevzu.
Kapanıyor mu?
Kapanıyor böyle deyince kapanır. Hatırlamıyorum ki.
Ya kapanır ama iki tarafta ikna olmaz yani işte.
Yani neyine sarhoş
Bir
Güven problemi çıkar.
oldun?
şekilde kapanır.
Kesinlikle güven problemi çıkar bence.
Daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Ben bunu <laughs> çok duyuyorum.
Aa, bu net klişe bu arada. Daha <laughs> çok duyuyorum demesi peki.
Ve bunu kullanan bitiyor gözümde yani.
Ya bu ya çok belli yalan olduğu ya.
Böyle bir şey diyorsa bir bokluk vardır.
Daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Ben her kıza, hatta ben bana yazarken kopyalayıp diğer kızlara yapıştırdığını falan düşünürdüm yani, anladın mı o mesajı?
Ben bunu bir kere söyleme ihtiyacı duydum birine.
Gerçekten daha önce hiç hissetmemiş miydim?
Evet, gerçekten ilk defa öyle bir şey. Ama ya şöyle de bir şey var.
Hı.
Hepsinde de farklı şeyler hissediyorsun. Kameraya bakıp sana bakayım.
Kameraya bak.
Kameraya dönünce şey oldu.
Tamam, kameraya bak.
Ben size bakacağım, gerilirim ben öyle.
Tamam.
Bunda farklı bir şeyler hissediyorsun. Ona karşı çok daha farklı şeyler hissediyorsun. Buna karşı çok daha farklı şeyler hissediyorsun.
Ama bu bir tık şunun gibi. Ben daha önce ya sana aşık olduğuma getiriyor. Daha önce kimseyi bu kadar sevmedim. Sende ayrı bir şey var.
O ayrı.
Ra getiriyor bence. Ben öyle algılıyorum bu yalanı. <laughs> Sen niye bu kadar sessiz kaldın?
Düşünüyorum. İkiniz de haklısınız çünkü.
Hı hı.
Ama şey diyecektim. Hani senin hissettiğin gibiyse onu başka türlü lanse edebilirsin. Ben sana güveniyorum ama etrafa güvenmiyorum.
Evet, bu erkekler çok söylüyor.
Bununla ilgili sadece tek bir şey söyleyeceğim. Kişi kendinden bilir işi.
Aynen.
Biri birine güvenmiyorsa kendi bir bok yiyecektir, yiyordur.
Evet. Ya bir de şu geliyor, ben şöyle düşünüyorum. Ben sana güveniyorum, başkasına güvenmiyorum diyor ya. Bunu mesela açık giyinmeye bağlayalım. Tamam mı? Açık kime göre açık ayrı da yani mesela şort giymek diyelim atıyorum. Orada bir erkek yani sevgilin işte ben sana güveniyorum ama başkasına güvenmiyorum. O yüzden şort giyme falan filan. Ya inanılmaz iğrenç, saçma sapan bir şey bence.
Ya da arkadaş grupları.
Ve arkadaş grubunda da şöyle bir şey var. Şimdi mesela Saruhan eğer Öznur'a yürüyor diyelim, tamam mı? Öznur eğer karşılık vermiyorsa Saruhan ne yapabilir? Sen çekilirsin kenara, istemezsin. Ha ne olur eğer bir karşılık görürse, bir açık kapı görürse daha da böyle devam eder yani, anladın mı? O yüzden bu bence sana güvenmiyorum olayı çok saçma.
Aynen.
Ay sana güveniyorum olayı, özür dilerim. <laughs> Sana güvenmiyorum olayı.
Güvenmiyorum.
Sana güveniyorum çok saçma.
Ve haklıyım. Soru neydi?
Kız arkadaşım varken etraftakilere işte giyim açtığı için oradan bahsedeyim. Bakıyorsam o bacaklara, başkası da ona bakacaktır demek
Heh. O da başkası da bakar.
Aynen.
ki rahatsızlığını yaşayabilirim.
Aynen, bence de öyle. Çok inanılmaz saçma bir cümle. Bana böyle derse hassiktir lan derdim büyük ihtimalle mesela bana böyle derse.
Kameraya karşı bir kere der misin?
Hassiktir lan derdim. <laughs>
Ya bu karşındakinin özgüveniyle de doğru orantılı gelişiyor.
Sen çok farklısın. Bunu duydum bu arada yakın zamanda.
Yakın zaman mı?
Yakın zamanda.
Yakın zamanda mı?
Olabilir.
Sonu zor oldu zaten. <laughs> Sen çok farklısın şöyle düşünebiliriz. Daha çok kişisel, anladın mı? Diğeri his, bu kişisel.
Hı.
Sen diğer eski sevgililerim gibi değilsin gibi.
Ama herkes herkesten farklı zaten. Ne kadar saçma bir laf.
Boş bir cümle olur o zaman. Sen de farklı. Senin saçın kırmızı. Sen çok farklısın.
Öncekiler şerefsiz de hani sen çok farklısın gibi geliyor bana.
Gözlerim senden başkasını görmüyor. Bunu yalan olarak yazmışlar mı gerçekten?
Tabii oğlum. Gözlerim senden başkasını görmüyor.
Bunu yazarsın bu arada.
Çok saçma geldi bana.
Bu arada en büyük yalan bu arada bence.
Ben hiç almadım böyle bir şey. Gözlerim senden başkasını görmüyor.
Ha, ben de almadım ama yalan
Şöyle bir kaçamak olarak kullanırsın bunu. İşte sokakta insanlık hali birine bakarken yakalanabilirsin. <laughs> Kız arkadaşına.
da. Kafede böyle birisi geliyor, böyle konuşurken birden kafayı böyle çevirmeceler.
Aa, öküz gibi bakıyor böyle falan.
Şöyle anlar olur bazen.
<laughs> Takip ediyorsun ama değil mi?
O
Kız konuşuyor ama burada.
anlarda sen itiraz edersen ben de derim ki senin gözüm senden başkasını görmüyor benim.
Ay işte bu dünyanın en büyük yalanıdır bence. Ya imkanı yok bu arada gözünün ondan başkasını görmemesi. Ben bunu kendi sevgilim olarak, yani sevgilim varken bunu söylüyorum yani.
At bizim.
E sen ama gözün başkasını görmüyor.
Benim görmüyor, ben kadınım.
Ne alakası var ya?
Erkekleri konuşuyoruz ya, bilmiyorum bak erkekler daha ben şeymiş gibi geliyor bana.
Ya bakmıyor mu yakışıklı bir çocuk gördün mü bakarsın ya.
Hiç hiç bu arada.
Ben bile bakıyorum ya.
Ama bak Özgür ne diyor hiç bu arada.
Hiç hiç.
Ben hayatında görebileceğin...
Ben arada gösteriyorum çok yakışıklı ama.
Sen bitmişsin annem bu yaşta.
Bak ben hayatında görebileceğin en böyle neydi onun ismi? O kelimeyi bul. O kadar değilim ki.
Sadık.
Ha, sadık insanım.
Ben porno izlemem bu.
Bu çok yalan. Ben bunu yaşadım yani kendim yaşamadım bu arada. <laughs>
Bir arkadaşım yaşamış.
Hayır, ciddi anlamda lisede benim bir arkadaşım vardı. Kız arkadaşım. Sevgilisi porno izlediği için okula ağlayarak geliyordu. Bak şakasız. Ağlıyordu. O kızdan şu an nefret ettiğim için açık açık söyleyebiliyorum.
Aa.
Tabii canım. Kız benim gözümün önünde benim sevgilim porno izliyor diye ağladı. Başka kızlara başka işte bakar falan filan diye.
Aldatmak olarak algılıyor bazıları porno izlemeyi.
Ha, sonra o yüzden sevgilisi de ona yalan söylemeye başlamıştı.
Abartmamak lazım.
Ben izlemiyorum, olur mu öyle şey, izlemiyorum. Ama izlediğimde herkes biliyordu yani bal gibi.
Çok saçma. Buna niye karışırsın ki?
Ay evet, dünyanın en saçma şeyi bu arada ya.
İzlesin. Sen izliyor musun?
Burası Goy Goy kanalı mı ya?
Evet.
Bu niye yalan? <laughs> Ben hiçbir yalanı kabul etmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır bak. Ben bu yalanları yazdığımda Öznur'a bu defterime yazdım. Defterimi verdim. Dedim ki bak hani istiyorsan.
Masa gidiyor.
Ne yaptı biliyor musun?
Pardon.
Hepsi tik attı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi dedi.
Okumamış.
Şimdi gelmiş burada bu ne yalan, bu ne?
Seçtim ben dedim tamam. Sizinkileri çok sevdim. Tırnak içi aile.
Aile olarak.
Sevdim demek zorundasın ya. Sevmedim diyebilir misin?
Sevmedim kim der gözünü seveyim.
Sevmedim diyorsan ardından ayrılmak zorundasın zaten. Eğer ciddi bir yolda gidiyorsan.
Bence de. Ciddiysen.
Ben uzak akrabalar hakkında sevmiyorum demiştim.
Uzaktan olmuyor.
Hiç de bir şey olmadı. O da sevmedi.
Ben de sevmiyorum desem.
Demek ki ciddi bir yere gitmiyormuş ki zaten buradasın.
Ben uzaktan akrabalarımı... Hayır ben mesela çok uzakta.
Sen kendine bak Zurto.
Bir konuşabilir miyim?
Ben ağlamaya gideceğim.
Şiddet var burada.
Biraz kalbim kırıldı ya.
Biraz ağla hadi.
A few moments later.
Ağlamam bitti mi? Bitti. Tamam.
Bitmedi o zaman git al.
Bir tane video vardı. <laughs>
Çocuğa yani.
Bunu yaptım ya.
Ciddi bir ilişki istiyorum, o yüzden ağırdan alalım. <laughs> Ciddi bir ilişki istiyorum, o yüzden ağırdan alalım.
Ciddi bir ilişki istiyorum o yüzden. Bu kız yalanı ya.
Yo erkek de kullanıyor.
Ya bir kere falan kullandım.
Ben bunun gerçi örneğini gördüm. Erkeğin kullandığı örneği.
Ağırdan alalım.
Evet. Şu an konuşuyoruz ediyoruz güzel. Ben seninle ciddi bir yola girmek istiyorum. O yüzden çok hızlı bir şeyler başlamasın. Birbirimizi çok iyi tanıyalım.
Aynen.
Ağırdan alalım.
He.
Bunun başka bir versiyonu daha var. O da şey, ilişki istemiyorum deyip o kişiden kaçıp başka biriyle ilişki yapmak var.
Başkasıyla evlenmiş.
<laughs> Ben
O şerefsizlik. Aa, yaptın mı?
ikisini de kullandım. Üniversitedeydim ama karşıdakini istemiyordum. Çok ısrar ediyordu. Ne yapabilirim?
Üniversitede sanki şey diyor. Ben ilkokuldaydım ya. O yüzden <laughs> aklım yerinde değildi.
İlişki düşünmüyorum dersin kırmamak için.
Evet, o yüzden şerefsizlik değil.
Ama ilişki düşünmüyorum dedikten sonra daha onu süründürmeye devam edersen orada kaşarlık.
Hayır, etmedim, ilişki de yapmadım.
E tamam.
Kullandım sadece cümleyi.
E hayatım ben...
O zaman sen yalan söylememişsin ki oğlum.
Onunla istemiyordum diye öyle söyledim. O yüzden.
E, olur o kadar olur.
Ha.
Küfür yiyecektim, son dakika sıyırdım arkadaşlar.
Yok yok şey yap.
Teşekkür. Kaşar maşar dendi yani bu kanalda ilk defa böyle küfürler oluyor.
<laughs>
Ben dürüstlüğe çok önem veririm. Net yalan. Dünyanın en büyük yalanlarından ilk 5, ilk 3'e koyarım.
Kendisinin dürüst olmadığını biz...
Ben bunu söylerim. Ama gerçekten önem verdiğim için söylerim.
Ay sen de her şeyi söyleyip söyleyip gerçekten öyleyim, gerçekten böyleyim deyip deyip duruyor.
Hayır.
Yalan atıp atıp duruyor burada ya.
Kim tükürdü benim suratıma?
<laughs> Bir kavga etsenize siz. Ben çıkayım şöyle bir fight yapın verse.
Round one, fight!
Elim hep böyle ama.
Bir tane şarkısı vardı. Deli gibi esme başım dönüyor.
Öyle deli gibi esmeri
Ay eski oda arkadaşlarım bunları çok kullanırdı.
bu gösteri için.
Birinden nefret ediyorum ama birini çok seviyorum. Buradan öpüyorum kendisini.
Bu konu hakkında konuşmadım. Bir susun da konuşayım mesela.
Aa konuş hadi, sustum.
Bitirmeye çalışıyorlar. Ben bunu biriyle yaşadım. Bana söylemişti. Ben de şey dedim. Ha tamam işte yalan olmayan bir ilişki olacak falan. İnandım o zamanlar. İlişkinin böyle 4. 5. aylarında yalan söylemeye başladı ve hep yakalanıyordu.
Dürüstlüğe önem veriyorum demiş. Yalan söylemiyorum dememiş. Yani demiş ki sen bana karşı dürüst ol.
Sen dürüst. Sen bana dürüst ol, ben olurum dememiş.
Dur dur bağlayacağım. Sonra bir kere bu bir şey yaptı işte. Ben bunu yakaladım söyledim. Bana dedi ki benden ayrılma ama sen yapsaydın ben ayrılırdım.
Aa!
<laughs> O kızın kim olduğunu bilmiyorum. İlk defa gördüm.
Aa, yalandır. 5. sevgilisidir büyük ihtimalle o kız. Ya da önceden o kızla kesin bir şeyler yaşamıştır. Ben tanımıyorum ayağımdadır yani. Hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Denildi mi?
Yaşamadım ben.
Sana Değil mi?
Ben kızları sorgulamam çünkü.
Yok, yaşamadım böyle bir şey.
Ben de yaşamadım.
İnşallah yaşamam.
Ben her şeyi biliyordum yani. Bilmediklerim de varsa da hoş geldiniz. <laughs> Bilmediğim varsa da umurumda olmaz yani. Geçmiş olduğu için.
Ben eski sevgililerin karşıma çıkmasını sevmem ama çıkarsa da doğruyu söylesin.
E tabi.
Zaten çıkmasın da.
Heh.
Yolda karşılaşırsan da bakışırsan da.
Ne yapsın çocuk? Benim...
O zaman doğruyu söylesin işte. <laughs> Aynı şey.
Zaten aynı şeyi söylüyor, sürekli ekstra bir şey söylüyor ya.
Aynı şey. İstersen kucağıma oturt, en yakın arkadaşınla aramızda asla bir şey olmaz. Bir kere asla cümlesi varsa bir cümlede net yalan ya da yalan değilse de gelecek bir vakitte yaşanacaktır. Bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zile basmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye! Crazy for you.
Bu
Niye sen söylemedin?